Ağrılı bir annemizin kızı için aldığı bohça seti, ürünleri kargoyu açmış sağ olsun, videosunu çekmiş bize gönderdi. Ben de size ürünlerimi tekrar tanıtmış olayım. Bakın bu şekilde falçatayı aşağı doğru bastırdığında neredeyse ürünleri kesiyordu. Kendisi de korkuyla bakıyor. Lütfen böyle yapmayın. Makasla yavaş yavaş, iyi ki ürünler dik denk geldi. Yoksa sekiz on tane mevlüt örtüsünü birden kesecekti. Lütfen buna dikkat ediniz. Bakın şimdi doğru kesiyor. Dışa doğru kesmeniz lazım. Paketin içine bastırır ürünü keserseniz bir şey yapamam ben de. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi annemiz o kadar güzel ürünler aldı ki lütfen dikkat edin. İpekli örtüler, nakışlı namaz örtüleri, gerçekten benzersiz ürünler seçti. Kars'ta, Ağrı'da çeyizin en güzeli yapılıyor. Nakışlı namaz örtüleri, bakın bunlardan gerçekten iki kızı için hazırlık yapıyor. Sayısını unuttum ama videoda da görüyorsunuz. Bayağı bir aldı. İpekli örtülerden bolca aldı. Bunlar Dubai ipeği üzerine hazırladığımız, demor ipek kumaşla hazırladığımız, yanlış söyledim, demor ipekle hazırladığım en güzel örtüler. Şu pudra renklere bakar mısınız? Suni ipekle hazırlanmış birinci kalite işçilik. Hem kumaşı hem çiçekleri. Annemiz gördüğünüz gibi bunlardan üçer beşer aldı. Birçok üründen ikişer tane, bazılarından dörder beşer tane aldı. Çünkü doğuda el işine büyük kıymet verilir. Gerçekten değerini bilen, en güzel bilen yerlerdendir. Hem kullanırlar, hem gösterirler, hem saklarlar. En güzel ürünlerimi de hanımın adını unuttum. Güle güle kullansınlar. Bakın bunlar yeni örtüler. İlk alanda kendisi oldu. Benzer ürünleri her zaman yapıyorum. Bu da çok güzel bir renk gördüğünüz gibi. Güle güle kullansınlar. İstanbul'un her yerinden yan sizlere kargo gönderiyorum. Dünyanın her yerine. Ben İstanbul Küçükçekmece'deyim. Benim de kafam karıştı. Dünyanın her yerine ürün gönderiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ürüne bakarken tanıtım yapmayı unuttum. Muhteşem mevlüt örtüleri, çeyiz ürünleri, tülbentler, havlular, namaz örtüleri, nevresimler, pikeler, bohçalar, setler, patikler, babetler, yok yok. Her şey elimde hazır. Sizin istediğiniz ürünü hemen hazırlıyorum. Hemen kargoya veriyorum. Paketliyoruz, bohça haline getiriyoruz. Kampanyalarımı takip edebilirsiniz. İstanbul'un ceyizi, ben Melek. Dünyanın her yerine birinci kalite ürünlerimi göndermeye devam ediyorum. Sizin de ihtiyacınız varsa, mevlüdünüz olacaksa, düğününüz olacaksa, kız çeyizi, gelin çeyizi, damat çeyizi lazımsa işte ben buradayım.
Nevresim ve pikelerde günlük kullanım yeni setler hazırladım. Dantelsiz, dümdüz, pamuklu, yüzde yüz pamuklu ürünler. İsterseniz özel günler için dantelli setler, İsterseniz iğne oyaları, her şey el işidir. Çeyize göre sizin aylarca oturup dantelli hazırlamanıza, iğne oyası yapmanıza gerek yok. Ben size yaptım. Bir telefon kadar yakınım. İstediğinizi sizler de sipariş edebilirsiniz. Hepinizi beklerim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz.